Merhabalar hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size küçük, çıtır çıtır, hoş bir örnek göstereceğim. Şimdi yaprağını yapmayla başlıyorum. Sonra çiçeğine geçeceğim. Yaprağı bu şekilde şuraya bir zürafa atlayıp geri dönülüyor. Ve buraya altı tane sinek kanadı dolduruluyor arkadaşlar. Sonra bu sinek kanatlarının üzerine çiçekler oluşturuluyor. Mavi ile pembenin uyumu çok güzel oldu. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Çektiğim her videodan haberiniz olacak. Ücretsizdir arkadaşlar. Beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Mutlaka değerlendiririm, bakarım. Öneri verebilirsiniz. Ona göre, önerilerinize göre bir şeyler yapmaya çalışırım. Dediğim gibi şuraya altı, altı tane sinek kanadı işliyorum. Ve üzerine çiçekleri konduracağım. Çok hoş bir örnek oldu arkadaşlar. Onun için sizinle paylaşmak istedim. Size göstermek istedim. Umarım beğenirsiniz. Sizler de yaparsınız. Renkli yazmalara da oluyor. Çiçeklilere de oluyor. Her rengi olabiliyor. Tamamen sizin zevkinize kalmış bir durum. altı tane sinek kanadımız tamamdır. Şimdi çiçeği şu şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle iki tane sinek kanadının üzerine çiçek konuyor. Şimdi bir tane yaparak göstereceğim size. Şimdi sinek kanadını birinden tutturuyorum. Diğerine bağlıyorum. Tekrar geri geliyorum.
Buraya da yedi adet kirpik oluşturacağım arkadaşlar. Boyutları aynı olması şart. Çünkü güzel durmaz aynı olmazsa. yedi adet sinek kanadı. Şimdi dörtteyim. beş oldu. altı ve yedi. Şimdi kesiyorum. Sinek kanatlarımız bu şekilde. Şimdi aynı pembeden tekrar buraya da yapılıyor. Gelelim yapılmış haline. Efendim şu anda üçü de yapılmış hali. Şöyle göstereyim. Aralara iki tane küçük kirpik konuyor. Altı tane koydum şunları. Bunları da ikişer tane. Efendim final şöyle. Çiçeğin kenarlarına beyaz iplikle gittim. Şöyle göstereyim. Şu şekil. Örneğimiz bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok basit ve çok güzel. Yapacağınız her yazma çok güzel görünür. Videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.